Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri. Bu içeriğimizde sizlere altmış beş inçe kadar kapasiteli televizyon duvar aparatının tanıtımını yapacağız. Amazon Prime'dan söyledik bu aparatı. Şimdi bunu açıp e, durumuna bakacağız. Daha sonra da duvarın montajını gerçekleştireceğiz. Size tekrar e, takıldıktan sonra da ikinci bir videoyla durumunu paylaşırız. Yine e, Amazon'un e, ambalajı her zamanki gibi beğendiğimiz güvenli bir ambalaj. Yine aynı şekilde geldi. Fakat içeride e, aparatın kendi kutusu var. Bizi ilk önce faturası, irsaliyeli faturası karşılıyor. Evet. Evet, ürünümüz bu şekilde. E, dübelleriyle beraber e, duvara montaj yapabilmemiz için e, her türlü parçasını göndermişler. Bunu yerden tasarruf sağlamamız için e, mutfakta kullanmayı planlıyoruz. Ve e, dar alanda e, kullanım alanımızı daha fazla daraltmadan rahat bir televizyon seyri sağlayacağını düşündüğümüz için bu aparatı aldık. Evet, dübelleri, şeyleri hepsi içerisinde, e, parçaları. Şu ana kadar herhangi bir e, eksik parça veyahut da gözümüze çalınan bir anormal durum olmadı. Ürünümüz e, kullanışlı bir ürüne benziyor. Ama bunu nasıl açacağımızı, <laughs> evet. Evet, çift şeyli şu şekilde. Evet. E, şu kısım duvara montaj edilecek. Yani duvarı bu taraf olarak şey yap, e, bir tane de terazi göndermişler. İlginç bir şey, evet. E, güzel düşünmüşler. Teraziye aparatı almamız için. Keşke bunun bir ahşap kaidesini de gönderselerdi ama hiç de göndermeyebilirlerdi. Şimdi bu şekilde olacak. Bu makas kısmı televizyonu ileri geri Yatırmamızı ve çekmemizi sağlıyor. Bu kısımda sağa sola gitmesini sağlıyor. Şu anda ürün yeni olduğu için tabi hareket etmesi biraz zor oluyor. Bunu duvara, bu kaydeyi duvara sabitlediğimiz zaman e, orada sabit durduğundan hareketlerimiz daha seri olacak. Şu kısımda e, bunları buraya montaj edeceğiz ve televizyonun şeyine göre, ölçüsüne göre bunu ayarlayıp e, burada televizyonun üzerine şu e, kanallar da yukarı aşağı olarak televizyonun duvarda e, konumlanmasını sağlayacak. Bu şekilde olacak. Ürünümüz şimdi böyle. Biz bunun montajına geçeceğiz. Bizi seyretme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Çok büyütme. Yeterince var. Evet, hareketli standımızın, televizyon sehpamızın e, ayaklarını yapacağımız yer de oldu. Evet, İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri, televizyonumuzun duvar aparatını taktık. Yerimiz biraz dardı ama anca bu şekilde yapabildik. Birazcık buradan geçerken dikkat etmemiz gerekecek. Ee, şu an için herhangi bir sıkıntısı yok. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.